Selamun Aleyküm değerli Müslümanlar. Ben gündemi konuşmak istiyorum sizinle aslında. Kaç yaşındayım? Ben 27 yaşındayım. Ben 27 senedir dünyadayım, değil mi? Gördüğüm kadarıyla insanlar hakikaten Kur'an-ı Kerim'i terk etmiş durumdalar. Maalesef. Allah'ın emir ve yasaklarından razı değiller. Peygamber sevgisi diyoruz. Diyoruz ki Allah sevgisi, peygamber sevgisi. Yalan yani. Bugün peygamber gelse gelmeyecek zaten. Allah bir daha peygamber göndermeyecek. Gelse tesettür emredecektir. Faizin yasaklanmasını emredecektir. İçkiyin yasaklanmasını emredecektir. <coughs> İyiliği emretmenin, kötülükten nehyetmeyi bize ne yapacaktır? Tavsiye edecektir. Biz kendimizi kandırıyoruz. Biz ahir zamandayız diyoruz. Affolunacağız. Öyle af yok değerli Müslümanlar. Kandırmayalım kendimizi. Bugün bir işe başladığınızda veya memur olacaksınız veya başka bir şey olacaksınız. Aranan şartlara bakıyorsunuz. Üniversite mezunu. İşte KPSS'den şu puan alması lazım. İşte kurum ayrıyetten bir sınav yapıyorsa işte ondan başarılı olması lazım. Vesaire vesaire. Bir sürü şartlar var değil mi? İşte doçent olmak için bir sürü şartlar vardır. Profesör olmak için bir sürü şartlar vardır. Birkaç dil bileceksin der. Sınavlar var, şu var, bu var değil mi? Belli bir aşamaya ulaşmak için şartlar gerek. Peki bir Firdevs cennetine nasıl gideceğiz? Adın cennetine nasıl gideceğiz? Kur'an-ı Kerim'de şartlar vardır. Radıyallahu anhum ve radu anh. Onlar Allah'tan razı oldu. Biz Allah'tan daha razı değiliz. Allah'ın emrinden razı değiliz. Bugün Allah'ın yasağına alkış tutar hale geldik. Biz çok rahatız değerli Müslümanlar, bakın. Dışarıya bakın, çok rahatız. Ne başımıza bomba yağıyor, ne bir zulüm var, ne bir şey var. Rahat halimizde biz Kur'an'dan yüz çevirirsek Allah Teala toplum Müslümandır, iman etmiştir, dediğim yoldan gitsinler diye Allah azap göndermesin. Bakın. Gönderir, Allah gönderir. Bunlar hep ayettir. Ben ayetle konuşuyorum. Sadece manasını söylüyorum. Kur'an incelediğiniz zaman bakarsınız, görürsünüz ki Allah Teala yılda 2 defa, 3 defa azap gönderiyorum diyor ya. Dönsünler diye diyor, bakın dönsünler diye. Neye döneceksin sen? Abi biz daha namazı konuşuyoruz. Günde 5 camiler bomboş. Ben size söyleyeyim yani. Ben bir kişiyle iki kişiyle namaz kılıyorum. Burada 30-50 kişi var.
Ya askere gittiğiniz zaman komutan sizi içtimaya çağırdığı zaman gitmemezlik yapamıyorsun. Ceza alırım diye. Niye? Ceza var. Allah dünyada ceza göndermez. Biz o yüzden rahat rahat davranıyoruz. Bakın ama mahşer meydanında Allah Teala şeytanla peygamberler kıyaslanacak şimdi. Şeytan mı başarılı oldu, peygamberler mi başarılı oldu diye bir kıyaslama olacak mahşerde. Şeytan hepimizi geçti, peygamberler de geçti. En başarılı o şu an. Peygamberimize bunu mu yakıştıracağız yani mahşer meydanında? Şeytan başarılı oldu. Kur'an'da ayettir bu yani. Şeytan tahmini doğruladı, çoğunu ona tabi oldu diyor. Peygamber öldü diye biz her şeyi bıraktık. Ne dine sahip çıkıyoruz, ne İslam'a sahip çıkıyoruz, ne Allah'ın indirmiş olduğu kelamı açıp bakıyoruz, inceliyoruz. Allah'ın mülkü çok pahalıdır, o da cennettir. Kazanamayız değerli Müslümanlar. Vallahi billahi kazanamayız. Ali İmran 142'yi sürekli okuyun. Cennete gitmek o kadar basit bir şey değildir değerli Müslümanlar. Kendimizi yazık ediyoruz, kendimizi kandırıp duruyoruz. Ahir zamandayız. Biz bir tane bir şey yapsak tamam sahabe gibi olduk. <laughs> Öyle bir şey yok. Arkadaş, Allah diyor ki hayırlı ümmet diyor, iyiliği emredendir, kötülükten nehyeden. Sen daha kendi çocuğuna namazı anlatamıyorsun. Bir bakıyorsun çocuk ondan sonra içki içmeye başlamış. Kumar oynamaya başlamış. Sen de gelmişsin 80-70 yaşına, her şeyi anlamışsın, namaza başlamışsın. Mahşerde sen gençliğinin hesabını vereceksin, yaşlılığın hesabını vermeyeceksin ki. Durum çok vahim. Anlatılmamış. Kur'an-ı Kerim yıllardır anlaşılmadan okunmuş. Bu kitap anlaşılmasın diye mi bu zamana kadar getirildi ya? Bu Kur'an-ı Kerim anlaşılmasın diye mi ezberleniyor? Bir sürü Kur'an'da ayet vardır. Bunlar bizim navigasyonumuz, bizi doğru yola gönderen şeydir. En doğru yol Kur'an'ın anlatmış olduğu yoldur. Bu yolda gitmeyen cennete gidemez. Zuhruf 36'yı okuyun, görürsünüz neyin ne olduğunu. Ben üzülüyorum. Ben bunu demek zorundayım. Ben bir din adamıyım. Bunu demek zorundayım. Anlatmak zorundayım. Allah'ın emrinden razı olmayanlar, Allah onları cennete koyup da onlar razı etmez. Bugün Allah'ın yasağından razı olmayan adam, yarın Allah onu razı etmek için cennetine almaz değerli Müslümanlar. Ve la yarda li ibadil kufr. Allah kullarının inkarına razı değildir.
Biz şeytanı başarılı yaptık yani kendimiz başarılı yaptık. Biz yaptık yani bunu biz. Onun başarısına biz yardımcı olduk. Halbuki biz tüm dünyaya zulmü ortadan kaldırmak için harekete geçmemiz gerekiyordu. Uyuyoruz biz. Allah uyuyoruz. Bakın değerli Müslümanlar, geçmiş ümmetler bizim ecdadımızdan tutun peygamberler hayatına bakın. Canlarını ortaya koymuşlar. Neden? Doğru yolu göstermek için, hakikati göstermek için. İnsanlar doğru sözden hoşlanmaz. İnsanın tabiatı budur. Tahammülsüzdür. Tartışmaya açık bir şekildedir. Çok sürekli tartışan bir varlıktır. İnsan zalimdir, insan cahildir. Bunlar hep Kur'an ayetidir, ben size söylüyorum. Tahammülsüz bir tabiatta yaratılmıştır insan. İnsan zayıf yaratılmıştır der. Onu sadece Kur'an terbiye eder. Ve Şems suresinde Allah öyle buyurur. Ve nefsin ve mâ sevvâhâ fe elhemehâ fucûrâhâ ve takvâhâ. Biz nefse fücuratı da ilham ettik, takvayı da ilham ettik diyor. Neyi seçeceksin sen işte? Bugün peygamber yok. Bugün Allah'ın kelamı var. Bugün peygamber gelseydi, gelmeyecek ama gelseydi yine Allah'ın kelamını okuyacaktı bize. Biz kendi dinimizle yabancı kaldık. Birbirimize düşman olduk. Araplara düşman olduk. Bakın bunlar hep şeytanın tuzağı. Birbirimize düşman olduk ya. Kendi ülkemize sığmadık biz. Trafikte gidiyor adam, o adamı öldürüyor. Önümü kesti diye. 5 dakika sonra git. Yok. İşte şeytan ne yapıyor? Yenzeğu beynum. Aranıza giriyor diyor ayet-i kerimede. Kur'an'a bakmayan bir ümmet yanlış yoldadır. Kur'an'ı anlamayan ümmet Allah'ın mesajını dikkate almıyor, önemsemiyor demektir. Allah onu niye önemsesin şimdi? Biz ahir zamandayız. Bir vakit namaz kılsak yeter. Kendimizi kandırırız. Ne diyor ayet-i kerimede? Şeytan onları Allah'la kandırır diyor. Yanlış yapıyoruz değerli Müslümanlar. Allah bir an önce Kur'an-ı Kerim'e bakmayı, anlamayı bizlere nasip eylesin. Bakın çok rahatız. Allah bu rahatımızı bozarsa Allah muhafaza. Bozar yani. Allah Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman bozarım diyor yani. Yönetimi beğenmezsem tüm ülkeyi mahvederim diyor. Allah söylüyor ya. Bakayım dediklerimi yapmazlarsa diyor yönetime diyor ya, bunlara bir ayettir. Yönetim dediğimi yapmazsa, emirlerimizi yapmazsa diyor helak ederiz diyor beldeleri, şehirleri. Nasıl helak olacağız peki? Bir anda mı? Hayır. Allah her şeyi zamana tabi tutmuş. 10 senede helak eder, 20 senede helak eder bunu.
Kur'an'dan uzaklaşırsak Allah da bizden uzaklaşır. Bu kadar basittir. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Allah'ın kelamını inceleyelim, okuyalım, anlayalım. Bakın geç değil, dünya hayatında hala nefes alıp veriyoruz. Bize verilen vakit kapandığı zaman var ya, biz çok pişman olacağız. İşte biz önceden pişman olalım ki cennete gitmek öyle basit bir şey değil. Çünkü Allah Teala cenneti nefsin hoşuna gitmeyen şeylerle kuşatmış. Biz Kur'an-ı Kerim'i dua kitabı yaptık, ölü kitabı yaptık. Cenazeye çevirdik biz. Önemsemeyen hale geldik. Bakın bizi kimse kurtarmayacak. Biz ne zaman ilim öğrendikçe bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Peygamberler biliyor, sen bilmiyorsun. Sen peygamber nasıl kurtaracak seni? Bilmeyenler eşit değil diyor. Kur'an'ın cahillik, cahil olmak, Kur'an'ı bilmemek bahane değil, mazeret değil değerli Müslümanlar. Allah'ın emrini hafife almak demek, Allah'ın cennetinden razı olmamak demekle aynı şeydir. Vaziyetimiz çok kötüye gidiyor. Gençlerin durumu çok kötüye gidiyor. Ben hiçbir camide genç göremiyorum. Çocuk göremiyorum. Namazda ne okuduğunu bilmeyen insanlar var. Sübhaneke ne demek? Adam 50 senedir camiye gidip geliyor. Sübhanallah ne demek bilmiyor. Elhamdülillah ne demek bilmiyor. Biz çok kötü durumdayız. Vallahi çok kötü durumdayız. Öğrenelim dini İslam'ı yani. Bakın suç bulmayın. Yönetimin suçu, yok Milli Eğitim Bakanlığı'nın suçu. Arkadaş, herkesin evinde Kur'an-ı Kerim var mı? Var. Herkesin evinde internet var mı? Var. Öğrenme imkanı dolu. Ben ne yapıyorum camide? Gel öğren benden. Benden öğren. Gel camide öğren benden. Adamı dershaneye gönderiyorsun, etüt sınavlara gönderiyorsun. Ben bedava öğretiyorum, gel. Hadi. Ya işte. Ne güzel tefsir okurduk, hadis okurduk, İslam'ı anlardık, doğru yolu görürdük. 50 sene sonra neredeyiz biz ya? Kur'an-ı Kerim incelemesek şeytan bizi kendimizi şöyle kandırır. Siz doğru yoldasınız der. Kur'an'a bakmayan insan kendini doğru yolda zanneder. Zuhruf 36-37 okursanız çok gayet açık ve net anlarsınız. Cennete gitmek için Asr suresini okursanız Allah bizden 4 tane şartın yerine gelmesini istediğini anlarsınız. İman etmek bizi kurtarmaz. Ankebut 2'yi okursanız anlarsınız. Biz Müslümanız diye kurtaramayız. Müslümanlık Allah'a teslimiyettir. Daha Allah'ın emirlerinden razı, yasaklarından razı değiliz. Hatta yasaklarını alkış tutar hale geldik.
Ben bunu söylemek zorundayım çünkü yarın mahşerde Allah bana diyecek ki sen Kur'an'ı tebliğ etmedin mi? Etmedim dersem beni Allah cennete almaz. Vallahi almaz. Kendimi kandırmayın. Beni Allah almaz. Sizi de almaz. Niye uymadınız diye almaz değerli Müslümanlar. Hazreti İsa Aleyhisselam'a Allah onun peygamberliğini tasdik etmek için, doğrulamak için ölüyü dirilttiği zaman ölü ne diyor? Peygambere dediğine uyun diyor. Kötü bir şey mi? Peygamber kötü bir şey mi söylüyor? İçkiyi bırakın derken, tesettürü emrederken erkek de örtünecek yani. Erkek güreşlerine bakın, adam elini diğer adamın donunun içine sokuyor. O da haram. Ha biz haramı biliyoruz ama yine de işliyoruz. Değerli Müslümanlar, bunları yapmayalım. Bakın Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Bakın dünyada bizi göndermez, dünyada dayanamıyoruz. Biz mahşerde hiç dayanamayız. Peygamberimiz buyurur ki kul çok günah işlerse Müslüman olduğu halde onda günah kalmayıncaya kadar Allah onu azap eder diyor dünyada. Ta ki günah kalmayıncaya kadar. Başımıza gelen bütün musibetlerin hepsi budur. Eğer biz iman edip de salih amel işleseydik, Kur'an'a yapışsaydık Allah bize yeryüzünün bereketinin her taraftan açardı. Biz fakirlik asla görmezdik. Görmezdik değerli Müslümanlar. Biz Allah'a gereğince tevekkül etmedik, gereğince güvenmedik. Halbuki Allah güvenenler yalnızca Allah'a güvensinler der. Biz Allah'ı çok hafife aldık, öyle yaşıyoruz. Bunu demesen de bunu böyle yaşıyoruz yani. Halbuki Allah bize verdiği zaman bayağı şeyler verdi ama vermek için şartları var Allah-u Teala'nın. Bunu da Kur'an'a bakan adam anlıyor. Kur'an'a bakmayan yine anlamıyor. Kur'an-ı Kerim yıllardır anlaşılmayarak okundu. Anlaşılmayarak Kur'an-ı Kerim okumak gerçek okuma zannedildi. Ben derdimi anlatmak için anlaşılacağım da Allah anlaşılmasın diye Kur'an mı indirecek? وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Biz Kur'an'ı kolaylaştırdık diyor. Yok mu diyor tedebbür eden diyor, düşünen yok mu diyor Allah-u Teala. Bütün kitapları okuduk, Kur'an-ı Kerim bıraktık. Bütün her şeyi anladık, Kur'an'ı anlamadık. Maalesef. Belki de 100 tane kitap okuduk, yine Kur'an'a bakmadık. Bugün üniversite mezununu getir. Adam bütün felsefeleri okumuştur belki ama Kur'an-ı Kerim yine okumamıştır. Öyle bir tuzağa düşürmüş ki şeytan bizi, her tarafımızdan kuşatmış bizi. Evet, maalesef. Ve biz de kendimizi kandırıp diyoruz ki biz cennete gideceğiz.
Tövbe 24. ayeti okuyun. Bakın Tövbe 24'ü okuyun. Anlayana kadar okuyun. Ali İmran 142. ayeti anlayana kadar okuyun. Allah Teala bizi bu bataklıktan bizi kurtarsın. Allah Teala bizi muhafaza eylesin. Allah Teala bize hakikaten azap etmesin. Dünyanın azabı da çok kötüdür yani. Hakikaten çok şiddetlidir. Depremdir, şudur, budur. Allah sert uyarılarda bulunuyor. Lakin bizler anlayacak idraki Kur'an'a bakmadığımız için bulamıyoruz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i anlama, yaşamayı nasip etsin. Süsüyle süslenmeyi, ahlakıyla ahlaklanmayı nasip etsin. El Fatiha. Allah'a emanet olun.